Erken gelene içki ısmarlayacağım falan diyordum ya.
Kokteyl. Aa. Hiç içemedim.
İşte teyze olduğunu öğrendi o da. <laughs> Ağlamayı hiç beklemiyordu. Yani kör olmanızın sorumlusu ben değilim yani.
Çilek yeme, tamam mı? Şu an kapılıyor.
Bütün çilekleri ben yiyeceğim. Hezarfen havaalanı mı varmış? Baksana şurada yazıyor. Daha hareketli bir şey düşünüyor.
Nereye gidiyoruz?
Aa bak iniyor. Uçak iniyor.
Nereye gidiyoruz Eylül?
Çorlu'ya gidiyoruz.
Evet, İlayda'nın yanına gidiyoruz.
Evet. Ee,
Oradan da Balkır Çiftliği diye bir şarap evine. Şarap evi değil mi? Doğru söyledim.
evet, evet.
Şarap evine gideceğiz.
Orada bir küçük bir sürprizimiz var ama. <laughs>
Bu videoyu sen haberi herkese paylaştıktan sonra yayınlayacağım.
Aa, aynen.
Dün Eylül bana hamile olduğunu söyledi. Hatta videosunu da bir yere koyayım. Gerçekten mi? Saçmalama. Gerçekten mi? Ağlayacağım. Ya yeminle şaka yapmıyorsun değil mi?
Orada var. Teyze olacak.
Ya Eylül gerçekten mi?
Ya gerçekten mi? Teyze oluyorsun bak. Şu kadar bir şey.
Çok heyecanlıyız.
Evet, şimdi İlayda'ya bunu söylemeye gidiyoruz.
Sürekli böyle minik minik gözüm doluyor. Şimdi İlayda'ya
Yani şu an arabada üç kişi gidiyoruz.
Evet. Bu arada anneme attım ya, annem de kız olacak bence dedi.
Gerçekten mi? Abi nasıl olabilir ya? Herkes aynı şeyi söylüyor.
Ama yani belli de olmasın, sağlıklı olmasın.
Evet.
Ay çok heyecanlı.
Evet.
Eylül'e şey yapacağız. Bebek cinsiyeti öğrenme partisi yapacağız.
Sen sever.
Özel bir jetle yukarıdan boya, evet çok severim. Yukarıdan boya akıtacağız. Bir F on altı. <laughs>
Aa, abi gerçek yok, cinsiyet partisi yapmayız ya.
Öyle yani.
Gider öğreniriz doktordan. Ama zaten buna daha çok var. Yani bayağı var.
Ama cinsiyeti öğrendiğinde de şey yap bari, yine sürprizle öğrenelim. Hani en azından böyle küçük bir şeye falan papuç koy.
Aa, olabilir aslında aynen.
Evet, hani tek tek öyle öğrenelim bari yine.
Yani Buse e, teyze oluyor.
Evet, teyze oluyorum.
Olacak inşallah. <laughs>
İlayda ile çok benzemiyor muyuz?
Evet.
O da çok geç kalıyor falan.
Ee, iki bin on dörtten beri e, seni de İlayda'yı da tanıyorum. Yani bayağı bir
<laughs> Beklemişimdir sizi.
bayağı bir beklemişimdir yani. Çok çok zor günlerdi benim için. Hala da zor. Hep üçlü buluşmalarda ilk buluşmaya gelen saatinde insan benim.
Biz yarışıyoruz.
Saatlerce bekliyorum.
Bazen o bazen ben.
Aynen. Şey falan diyordum işte ilk erken gelene içki ısmarlayacağım falan diyordum yani.
Kokteyl. Aa, evet. Hiç içemedim. <laughs>
<laughs>
Hey. Hello.
Kızım yine mi bekletirsin be?
Hello.
Ama benim suçum değildi. İğne arıyordu.
Kesinlikle benim suçum.
Yine, yine bir noktada insanların geç kalmasına sebep oluyorsun.
Aynen.
Hoş geldin.
Yani hoş bulduk.
Hoş geldin.
Buse ve ayakkabılar.
Yani ben de geç kalıyorum.
Hay Allah. Hay Allah.
Hay Allah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Evet, nasıl hızlı bir planda ama.
Evet.
Güzel bir plandı.
Evet.
Böyle planlara her zaman varım.
Güzel, çok güzel plandı. Seni ince yapacağım. Evet, nereye gidiyoruz?
Şimdi Balkır.
Balkır çiftliği.
Evet. Balkır'a gidiyoruz.
Yalnız hava bayağı sıcak ama orası açık esiyor. Hani barele de
Havanın güzelliği
Hava
olabilir gibi düşünüyorum.
peki?
müthiş güzel.
Şimdi Buse'cim sana
Evet. Bana konum at istersen.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şarkı sana önereceğim. Onu açsana.
Tamam.
Wasabi.
e, iğne de aldım.
Aa.
Şu an iğneyi bulamam.
Bir de Balkır'a haritadan.
Tamam, onu da açacağım. Wasabi.
Evet, selam.
Little Mix değil mi?
Yo.
De, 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 de.
Hello.
Dur, annem arıyor.
Wasabi.
Wasabi. Tamam, bir de haritadan bulayım.
Efendim. Yani konum nereden gösterirse niye?
Balkır çiftliği.
Hı.
Hello.
Tamam.
Şey falan yapıyorsun.
Tamam.
Aa.
Tamam.
yirmi yedi dakika veriyor.
Tamam.
Haydi bay. Evet Buse'cim, sana getirdiklerim.
Şey, iğne falan, kesici alet.
İğne, bu iğneyi bulamadım, en son anneme sordum. Annem dedi ki bununla olmaz o iş. Ben size dedi şiş vereyim ve bunu verdi.
Oha!
Aa, çok mantıklı hareket yalnız.
Oha!
Onu çakmakla yakacağız değil mi?
Evet.
Yakıp batıracağız.
Bir şey demedi, bununla yapın dedi sadece.
Tövbe tövbe, dur şunu şöyle koyayım, birimize batmasın. Tamam, teşekkür ederim.
Hmm, ne demek?
Elimizi takalım.
Bir bilgi edindim. Söyle. Bilgini bekliyoruz.
Neyi? Ha.
Dedin ya bilgi edindim diye.
O kadar büyük bir bilgi kameraya alınması gerek.
Ne oldu? Ne oldu kamerayı görünce?
Hmm.
Şeymiş, kabernetler daha yumuşak içilmiş, merlotlar daha sert içilmiş.
Bakayım.
Tadıyorum.
Tat bakalım biraz. Işığın ters.
Önce
Nasıl?
Güzel mi? Peynir tabağında nelerin olduğu yazmıyor. Ne?
Yazmıyor mu?
Peynir tabağı yazmıyor. Sorarız ama.
Soralım.
Peynir tabağı söyleyelim. Meyve tabağı söyleyelim.
Olur.
Günün tatlısını sorarız.
Ne?
Kokam nerede ya? Şu kokuyu.
E, beğendin mi şarabı?
Beğendim ben, çok güzel.
Anla.
Siz beğendiniz mi? Ben beğendim de.
Ben çok beğendim.
Değil mi? Güzel ya.
Güzel güzel, gayet güzel.
Daha önce benim Umur Bey'de içtiğim şarap da bu olabilir belki, biliyor musun?
Hmm.
Kokamı bulamadım.
Arabada mı acaba?
Bunların arasına falan mı giriyor?
Bilmem.
Ne arıyorsunuz ki?
Kokam vardı ama.
Anlat Çiren.
Ne anlatayım? <laughs> Anlat bir şeyler deyince insan bir şey anlatamaz.
<laughs> Nasıl gidiyor Çorlu?
Çok kötü.
Çok mu kötü?
İstanbul'a dön. Beni götürür müsünüz İstanbul'a? Ben de sizinle geri gelmek istiyorum ya.
Götürelim, gel giderken götürelim.
Gerçekten hiçbir şey yapamıyorum.
Hı.
Sabah kalkıyorum. Zaten uyanmam ve evden çıkmam arasında yarım saatim oluyor en fazla.
Hı.
Hazırlanamadan direkt çıkıyorum.
Hı hı.
Akşam eve geldiğimde yediyi geçiyor.
Hı hı.
yediyi çeyrek geçe falan en erken evde olabiliyorum. Ki altı buçukta mesai bitiyor. Çok yakın bir yer ama servisin kalkması.
İş nasıl gidiyor?
Boş oturuyorum.
Çok güzel, harika.
Bize senin telefonuna bir şey atacağım.
Tamam.
Oturarak bir... Ya şöyle. Ee, personel giriş çıkışlarına bakıyorum şu an. Muhasebe diye girdim ama personel giriş çıkışlarına bakıyorum.
Hı. Evet. Hı.
Onları kontrol ediyorum.
Ne zaman İstanbul'a taşınacaksın?
Evlenince inşallah <laughs> evlenebilirsem. Evlenemezsem çok devam. Öyle.
Devam devam.
Hı.
Telefonunu versene bir.
Şey yapsana bir açıp bana da göstersene.
İş yerinde daha bir şey çok saçma. Ya çok yoğun oluyorum ya çok boş oluyorum.
Hı.
Yani ya bütün işler ya bir anda geliyor.
Evet.
Hepsini bir anda yapmam gerekiyor ya da hiç işim olmuyor.
Ne yapacaksın ya? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Hayır. Teyze oluyorsun. Şu kadar bir şey çık karnında.
Benim sarılmam gerekiyor.
Sırf bozuldu.
Kalkamıyorum heyecan. Hayırlı olsun.
Bir kadehten bir şey
Hayır.
Eee?
Seni seviyorum.
Düşüncelerini alalım.
Abi çok mutluyum. <laughs> iki bin yirmi üç dileklerimden birisi buydu. <laughs> Bilmiyorum, hatırlar mısınız? Kayıtlarda var mıdır? Kayıtlarda varsa tekrar araştırılmasını istiyorum bunu. Çok mutlu oldum. Şu an ne söyleyeceğimi şu an bilemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kağıdı kaybettim ya. Yok çantada çıkıyor.
Evet. Bebeğin fotoğrafı yok. <laughs> Bebeğin
Abi bebeğin
Allah'tan
fotoğrafı yok.
çocuğunun ilk fotoğrafı.
fotoğrafı var.
<laughs> Çocuğun fotoğrafı.
Ya uzaktan.
Yani uzaktan da çokmuş gibi geldi.
Bütün çilekleri ben yiyeceğim.
Dışarıya dökmem.
Abi evet ya. Teşekkür ederim.
Yeter.
Ama ışık iyi.
Yani ben bilemiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Poz veremememizi e, <laughs> bu kadar.
Aynen. Evet. Bizden beklenen performans da buydu tabii ki.
Şu an millet bizi şey sanıyor.
Yani bütün fotoğraflarımıza baktığımız zaman hepsi aynı.
Influencer, YouTuber falan.
Hepsinde sadece gülüyoruz. Hiçbirinde ekstra bir pozumuz yok.
Evet.
Ben görmedim bu arada fotoğrafları.
Ben de çoğunu görmedim. <laughs>
Yani kör olmanızın sorumlusu ben değilim yani.
Neyse, onları bu senin halledebileceğine,
<laughs> Lensini taktım ve
Ben onları editleyeceğim.
halledebileceğine inanıyorum.
Bu da iyi bir şey.
Bu arada akşam olmak üzere.
Daha baby shower'ımı yap.
Bayağı tatlı bir yermiş.
Kaçıncı ayda yapılıyor kızım?
Doğuma yakın.
Ay bir şey yapalım.
Videolar var değil mi böyle?
Dördüncü ayda. Sen cinsiyetini son dakikada öğren. Önce biz öğrenelim.
Şey yapacak. F on altı ile toz atacak havadan.
Evet işte ondan yapalım. Balonlar böyle ya mavi ya da pembe böyle arkadan bir anda bir sürü balon çıksın, tozlar çıksın, işte neler çıkıyorsa artık.
Ne dersin Eylül?
Ama mesela bu samimi bir fotoğraf bence.
Ben onu görmüyorum başka bir şey. Evet.
Bir daha bakayım.
Faceap'lenebilir yani.
Evet, tatlı, gülücüklüyüz. Şu an balonlara bak.
İster misin öyle bir şey? Cinsiyetini bizden sonra öğren.
Olabilir. Cinsiyet partisine okeyim ben.
Yani bence güzel bir... Ya kızlara indirime girer girmez bütün ürünleri tükeniyor. Kimse de para yoksa nasıl tükeniyor? İndirimde bile o kadar uygun değil ki.
Kurgucusu. Neyse işte.
Teyze olduğunu öğrendi o da.
Ağlamayı
Ya.
Ağlamayı hiç beklemiyordu. Ama ağladı.
İnsan alıştırarak söyler ya.
Kız ne? Zaten çocuğun resmi yok ortada. Yarım saat onu aradı.
Ya çok saçma bir şey anlatacağım. <laughs> Eylül çocuğun resmini kaybetmiş. <laughs> Çantada arıyor arıyor.
Hayır bir dakika. Çocuğunun resmini diye basitleştiremezsin. Çocuğunun ilk resmini.
Evet ya.
Çocuğun ilk resmini.
İlk resmi bu.
Oo!
İlk. Yani bu kadarcık.
Ağzına ettiniz yani.
beş milim.
<laughs> beş milim küçücük. Hücre de o.
Evet.
Minicik.
Evet.
Bezelye tanesi.
Evet ama Eylül kaybetti. Şimdi eve gidince bakacak inşallah.
Ya ben koymuştum çantama da yani ne yaşandı bilmiyorum tabii.
Ben...
Hadi çocuğum kop içeride bakayım. <laughs>
Uy, küçücük.
Böyle şöyle şöyle gidip geliyormuş şarkıyı duyunca.
Ya.
<laughs>
Daha tekmeleyecek.
Evet.
Tabii canım. Ya şeyi çok güzel. Mesela kaçıncı ayda olduğunu bilmiyorum ama iyice büyüdükten sonra el ayağı falan oluştuktan sonra itekliyor falan mesela ayağıyla,
Hı.
Evet.
eliyle. Elin ayağını görebiliyorsun.
Ben mekanı sevdim ama tatlı bir yerdi.
Evet evet güzel bayağı.
Sadece son anda bir tık şey oldu. E, duman bastı mekanı.
Duman.
O biraz tatsız oldu. Onun için sıcaktı bence kışa göre. Biraz mekanı da eleştirelim.
Evet.
Yemek güzeldi. Yemek güzeldi ama ben şimdi acıktım niyeyse.
Yemeği ben çok beğendim ya. Ben de bir tık acıkmadım değil.
Tatlı çok güzeldi.
Ben de bir tık acıkmadım değil kimse. Ama bu bizden ötürü olabilir biliyorsun.
Evet.
<laughs>
Sizin açlığınızdan olabilir yani.
<laughs> Bizim açlığımızdan olabilir evet.
Sizin hiç bitmek bilmeyen doymayışlarınızdan olabilir yani.
Mesela Eylül sen acıktın mı? Ki Eylül tabağını bitirmedi yani.
Evet.
Iki kişilik yiyor anne.
Aslında canım şey istiyor şu an değil de kokoreç falan.
Benim çok istiyor da sen yemez.
Ama bana midye yasak mesela. Midye yemeyin diyorlar.
Yani Midyeci Ahmet falan çok güzel olurdu ama
Bir şey mi? Kokoreç istiyorsanız siz gitmeden eğer güzel bir kokoreççiye götürebilirim sizi ya.
yiyemez ki.
Kokoreç yasak mı oluyor?
Aynen yemem kanka, yasak tabii.
Bilmiyorum ki. Yasaktır, sakatattır, ne bileyim.
Aynen. Ya şimdi hani nasıl temizliyorlar, dokunur mu bana onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorum. Hmm.
Aynen, bir de onunla uğraşmayayım. Şimdi İlayda'yı bırakacağız.
Ben maalesef buradan ayrılıyorum.
Sonra Bahçe, Başakşehir'e gideceğiz.
Haftaya gelecek.
Bahçeşehir.
Başa, Bahçeşehir.
Bahçeşehir'e. Aynen, Bahçeşehir'e gideceğiz. Eylül'lerde kalacağız.
Evet.
Videoda bunu söylemeyebilirdin.
Keser orayı ya. Oraya koyacak hali yok ya.
Hiç belli olmaz sağ solu.
<laughs> Akşam Monopoly oynayacağız Eylül'lerle.
Erenköy'ü kim alacak? Merakla bekliyorum.
Erenköy'ü ben alacağım. Erenköy benim. Siz Bahçeşehir'i alabilirsiniz. Bahçeşehir yok ki. Tabii Monopoly e, yapıldığında, icat edildiğinde Bahçeşehir yokmuş. <laughs> Sen ne yapacaksın bugün? Başka yani ya da yarın.
Yarın kuaföre gidip saçlarımı boyatacağım.
Saçlarını sarartacak.
Artık biraz daha sarılanmam gerekiyor.
Hemen ben de bir bilgi vereyim. Saçımı açtırdım. Bak böyle biraz daha anlaşılıyor değil mi?
Kamerada ama sanki görünmüyor yani. Güneşte daha çok belli oluyor.
Evet. Kimse pek anlamadı zaten.
Bir de şimdi saçın ilk haliyle şimdinin kıyaslanması lazım ki belli olsun diye düşünmekteyim.
Doğru. Haklısın. Haklısın. O diyor.
Dinleniyorum.
Aynen.
Ayaklarım falan şişecek ha.
Ya. Şişeceksin bayağı.
<laughs> Öyle de demezsin yani.
Yuvarlanacağım diyorum işte. <laughs>
Hayır ama öyle oluyor ya.
Şişeceksin bayağı.
Artık böyle şey, tatile gittiğimizde
Çok tatlı bence.
Ama ya
yuvarlanarak denize girerim muhtemelen.
Çok tatlı bence.
şey olmuyor, belli olmuyor bu arada. Benim bir arkadaşım bayağı yedi aylık falandı. Çok minik bir göbeği vardı.
Evet, bazısı hiç almıyor bu arada.
Aynen.
Nasıl ya?
Bence tatlı oluyor hamile göbeği. Ben hamilelerin o şişikliğini çok seviyorum.
Yani minik bir göbeğin oluyor. Tamamen şişmiyorsun öyle kocaman. Her yerin şişmiyor, hamile şeyin olmuyor. Belki de öyle oluyor.
Abi ben kesin şişerim ya yani.
Yani tatlı oluyor bence, hiç şişmiyor.
Ben kesin şişerim ya.
Annen ne yapmış? Annen nasılmış?
Annem şişmiş yani. Annem o kadar şişmiş ki e, dizleri e, varis mi deniyor?
Varis.
Öyle bir şey olmuş yani.
Varis şu aşağıda bacağın altında üstünde.
Bir şey olmuş, dizleri çok ağrıyormuş artık.
Bak, bak işte işte iyi insan.
Annem dedik yani. Alo.
Sen ne yaptınız çocuğum?
Anne sen hamileyken çok şişmiş miydin?
Hayır. Nasıl yani?
Nasıl hayır ya? Ya böyle karnın kocaman mıydı yani?
Yani e, karnım şu karnı çıkmış yuvarlak hamileler yok mu?
Evet.
Öyleydim ama başka hiçbir yerim kilo almadı.
Ha tamam tamam zaten öyle de e, dizlerin mesela ağrıyordu sanki, öyle bir şey hatırlıyorum.
Ha. Ha evet, siyatik olmuştum. O da şeyden bacağım. E, sen içeride çok kilo aldığın için dört kilo da oldun çünkü maşallah.
dört kilo ne ya?
Wow.
Oha.
Taşıyamıyordum. Ben zayıf olunca seni taşıyamıyordum. O yüzden siyatik olmuştu bacağım.
Aa, dört kilo da doğmazsın ya.
O zaman şey vardı. Sürahi Hanım, Sürahi Hanım gibi yürüyorsun diyorlardı bana.
Sürahi Hanım mı?
Şey gözlüğü var.
Ha şeyin e, neydi o?
Peki ben niye bu kadar kilo almışım karnında?
İyi besledim çünkü seni.
Ha, helal olsun.
Sen de çocuğu besleyeceksin canım.
İnşallah inşallah.
Mevsiminde olan şeylerden bol bol ye. Ekmek yeme. Hamur işi yeme. Ee, sen zaten tuzla çok aran yok senin. Ee, besle çocuğu. Ee, ha- hamileliğin son ayları zaten yaza denk gelecek.
Tamam merak etme. Evet.
E, bol bol güzel meyvelerden. Şu an Eylül bak çilek yeme tamam mı kızım? Şu an satılıyor.
Bütün çilekleri ben yiyeceğim.
Ee, yani sadece nefsini köreltmek için onlar hormonlu biliyorsun.
Tamam ay, ay ama çileği çok sevdiğimi biliyor ya. Tahmin ediyor yediğimi yani.
Özellikle o yüzden.
Bugün yedik çileği de.
Güzel de ama çileğin tadı da gerçi yani
Yo yo şeyden
Ben yemedim.
o mevsimde.
dolayı kanka, hepsi hormonlu yani.
Ya bu mevsim şey mevsiminde olan şeyler de artık
Ne ya?
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsunuz hayatım?
Aşkım şimdi çıktık geliyoruz.
Tamam, biz de şimdi Bahçeşehir'e girdik.
Ah ah. İleride bir şiş borcum var. Kemerde delik açmak için şiş istemiştim.
Yani bu bir insanın bir insana şiş borcu olması bir tek senin yaşayabileceğin bir durumdu yani gerçekten.
Çantamı attığıma çok eminim.
Bak benimki binalar bunlar işte.
Ağzını da kapattım. Ee, çantamı da açmadım. Ama şiş yok şu an çantamda.
Mucizevi bir şekilde.
Yani inşallah buralarda değildir. Çünkü kocaman bir şiş.
Hayır, sıkıntı batması o şişin.
İşte o yüzden diyorum inşallah burada bir yerde değildir.
Evet.
İnşallah çocuk mucuk da bulmaz. Ben sana haftaya geldiğinde bir şiş. Lütfen bana şeyini söyle. Onların santim mantim oluyor ya.
Ne bileyim ben onun santimini <laughs> Allah aşkına.
Bana söyle. <laughs> Bir şiş alayım.
Olacak ki.
Ayrılık vakti geliyor.
Evet.
Hava da kararıyor artık.
Evet.
Çok tatlı bir gündü ama. Güzel bir moral oldu şu ara ortalıkta biraz şey.
Keşke ben de sizinle gelebilsem.
Keşke gelebilseydim.
Evet.
Keşke beraber gelseydik buraya. Aa, bağ evine gidelim diye.
Evet.
Ama
Ama şey yaparız. Bir dahakine de Barele ya da Barbara'ya geliriz.
havalar sıcakken aynen.
Mesela bugün hava çok güzeldi bence.
Barbera'ya ulaşabilsem aslında orada kapalı alan belki vardı yani.
Barbara'yı merak ediyorum. Gitmedim hiç.
Gideriz oraya da gideriz.
Hepsine gideriz ya <laughs> yani.
Dördümüz. Ha, bu videoyu bu arada bekleteceğim.
Hı hı.
Sen açıkladıktan sonra paylaşacağım.
Evet.
Mantıklı.
Büyük ihtimalle bu videoyu izlediğinizde <laughs> yazın falan olacak.
Güzel kolajla güzel çıktığımız yerleri sadece.
Tabii tabii.
Evet lütfen yani bu önemli.
Özellikle şey yapalım. Biraz bulanılsın. Büyük bayağı.
Ne kadar çok kuş var İlayda burada.
Evet, niye öyle?
Bilmiyorum, normalde bu kadar yok. Aslında göç
Oha ya nasıl görünüyor?
Evet.
şeyi gibiler şu anda, bilemedim. Yani mevsimler de şaşırdığı için belki.
Bu şarkı şey mi Eylül? Şahmaran'da o kızın saçma sapan dans ettiği şarkı mı?
Evet.
Hmm.
Yaladı. Şeyde falan çok güzeldi. Fide işte.
Evet.
Bence ailede de çok güzel duruyor fragmanda. Aileyi konuşuyoruz bu arada.
Evet.
Ailede Serenay'ın şeyini.
Şeyde o aile dizisinde her karakterinden bir şey taşıyor gibi.
Çok güzel giydirmişler.
İşte senin adın ne muhabbetinde Medcezir.
Aynen aynen.
Bir tane sahnede Lale Devri'ndeki Yeşim.
Hmm. O kadar fragmandan nasıl anladım bunları?
Ben zaten
Şeyde ben anladım o Medcezir'i anladım ama Yeşim'i ne, ne diyor?
bir tane böyle iyice yaklaşıyor falan bir sahnede Kıvanç'a.
Ben izlemedim.
Bu mesafeyi mi falan gibi bir şeyler söylüyor.
Ha evet o şeyde de sahnesi vardı aynen.
Tam bir Yeşim vibe'ı var orada kızda.
Senelerde bir tık ruh hastası tipi var bence. Yani gerçek hayatta nasıl biri çok merak ediyorum. Ama aileyi merak ediyorum. Aileyi izleyeceğim.
Tutacak mı dizi acaba?
Kebapçı George.
Çok merak ediyorum.
Tutar, oyuncuları çok iyi.
Wow. Oyuncu kadrosu çok iyi ama bilmiyorum.
Bak ileride solda bütün kafeler.
Mesela niye e, Star'da mıydı?
Hı.
Star'da galiba. Niye mesela Netflix'te değil de Star'da?
Aa şu binalar ne kadar güzelmiş.
Çünkü parası var bence.
Oralar aşırı pahalı bu arada.
Çok güzelmiş.
Normal olması gerekenden pahalı yani oralar.
Şu an Çorlu'dayız bu arada. Onu da belirteyim.
Evet, Çorlu'dayız şu an. Emlak bölgesindeyiz.
Çorlu'dayız şu an.
Evet.
İlayda'nın evine bir dakika kaldı. Bu arada bugün ne? on sekiz Şubat. Onu da söyleyeyim de bu videoyu izlediğinizde bayağı geçmiş olacak. Çünkü bugün on sekiz Şubat.
Ay ne esnedim ya.
Bebek uykusu geldi. Küçük küçücük uyum, uyumak istiyor.
İlayda gitme. Seni de götürelim.
Keşke aşkım ya.
O zaman geldiğimize göre videoyu da kapatıyorum. Bir sonraki vlogta.
Evet.
Ben burada ayrılıyorum.
Bu arada Eylül'ün de güzel bir Instagram hesabı var. Eylül's Home. Onu da takip edin. Onu da reklamını da yapayım buradan.
Beni takip edin oradan.
Onu da takip edin.
Ev yaşamla ilgili şeyler paylaşıyorum.
Burada küçük bebiş şeyleri de gelecek.
İyi. Aşağıya etiketini koyarız muhtemelen.
<laughs>
Buraya koydum.
Eylül Ulusoy's Home.
Hemen şurada.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ee,
Şimdi çok saçma bir olay için tekrar kayda girmek durumunda kaldım.
evet.
Videonun başında bir şiş vardı.
Günün olayı.
Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. İlayda arabaya bindiğinde bana bir şiş vermişti. Şimdi o şişi ben niye istedim? Kemerime delik açmak için istedim. İğne istemiştim. İlayda da şiş getirmiş sağ olsun. Sonra ben arabadan inerken o şişi yanıma aldım. Fakat e, tabii kemeri falan da arabada unuttuğum için halledemedik. Sonra İlayda'ya şişi geri vermek için çantama bir baktım. Şiş yok.
Evet.
Ara tara yok dedim. Tamam ben sana bir ara yeni bir şiş alırım. Sonra İlayda indi. Tekrar aradı beni. Diyor ki o şiş anneannesinden kalan, değil mi? Öyle anneannesinden kalan yadigarmış şişmiş.
Evet, yadigar bir şişmiş. <laughs>
Fakat sıkıntı şu, şu an şişin nerede olduğunu bilmiyorum ve çantamda değil.
Evet, çok kötü.
Ee, Balkır çiftliğini geri aradım. Kadına şey sordum ya, orada bir şiş var mı acaba diye.
Ay kadın şok.
Yani kusura bakmayın bunu soruyorum ama dedim, kadın baktı göremedi. Sonra dedi ki, dedim işte numaram hani görürseniz aklınızda olsun, beni ararsınız. Kadın dedi ki tamam tamam hiç problem değil, ben numaranızın yanına parantezle şiş yazıyorum. <coughs> Yani
Of, çok kötü olay. Yani e, sen o şişin benzerini bulacağını zannediyorsun ama bence mümkün değil.
<clears throat>
Çok kötü. Hayır ama gerçekten onu söyledim. Ee, anneannesinden yadigar olan bir şişi neden Buse'ye verirsin yani? Anladın mı? Yani çok saçma.
ben de her şeyi kaybeden ben.
Aynen. McDonald's'a doğru gidiyor.
Of, olur McDonald's yiyebiliriz. Tamam. Şimdi, evet. Bunu söylemek için geri açmıştım. Şimdi tekrardan kendinize iyi bakın diyerek videoyu sonlandırıyorum.
Evet. Yani bizim şişimiz yok. Senin şişin yok ki.
Benim şişim yok ki.
<laughs> Senin şişin yok.
Ah ah.
Anlamıyor musun sen beni?
Ah ah. Mesela.
Çok tatsız. Bugün de şişe yakacağız yani.
Evet. Geri aradım. Kadın beni şiş diye kaydedecek şu an telefonu. Neyse inşallah bulur.
İnşallah. Ya da inşallah şimdi indiğimizde bir arabaya detaylı bakalım yani.
İnşallah arabadadır ya.
Hani belki arabaya falan düşmüştür. Ya o şişi bulmamız lazım.
Ben o şişi bu arada çok net yanıma aldım. Çok net hatırlıyorum.
Evet.
Çantamda küçük. Çantamda hiç açmadım. Hep masadaydı. Nasıl düştü onu da bilmiyorum.
Şiş artık bizim için bir kan davası. Yani bunu bulmamız lazım.
<laughs> Öyle. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra evde Monopoly oynayacağız.
Evet.
Tekrar kendinize iyi bakın.
Evet. Bye.